Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Örgüler sadece bir el işi değil, aynı zamanda duyguların, anıların ve hayallerin ilmek ilmek işlediği bir sanattır. Her desen bir karakter taşır, her motif bir hikaye anlatır. Örgüye yeni başlayanlar için temel desenler bir başlangıç noktası olurken, deneyimli eller için desenler adeta bir ifade biçimi haline gelir. Düz ve ters örgüler için kalın ve yumuşak bir doku, atkı, bere ve bebek yelekleri için uygundur. Düz örgüler bir sıra düz, bir sıra ters örülerek yapılır. Ön yüzü düz, arka yüzü pürüzlüdür. Giysi modellerinde sıkça gördüğümüz modellerdir. Bunun gibi ve daha fazla model sizler için derledik. Bunun gibi ve daha fazla modellerimiz için bizleri takibe almayı unutmayın. İyi seyirler.